Dur bekle. Merhaba salak wentar, hoş geldiniz. Bugün iki Enes Batur bize yorum atmış. Arkadaşlar virüs de değil, merak etmeyin. Düzgün çekiyorum, sana ne? Enes Batur güzel ama kandırıyorsun böyle. Güzel ama kandırıyorsun velet demiş. Enes Batur bana demiş. Ne güzel. Evet Ege, şu an neredeyiz?
Bakmadım.
Ha. Evet arkadaşlar, bana bildiğin şey atmış ya. Yorum. Güzel ama kandırıyorsun velet. İki beğenme. Evet arkadaşlar, bu videomu da beğenin. Lütfen Enes Batur için beğenin.